Merhaba arkadaşlar. Bugün gene Brawl Stars oynayacağız. Şöyle girişimizi yapalım. Evet, girişimizi yaptık. Şöyle şurada fark ettik. <laughs> Kaptanımız pilot konuşuyor. Uçuyoruz. <laughs> Orada bir onu nasıl çekiyor diyor. Of, Lily tam ultisini atıyormuş. O gelmiş. <laughs> Maç bayağı bir heyecanlı geçiyor. Hadi be. Kaşıyorum diyor. Ama kaşımadı. Spike gol attı. Şöyle hemen orada olduğunu fark ettik. Of, sağ olasınız efendim. Ve yenildik. Tamam. İkinci maçı güzel yapacağız. Eminim bundan. Eminim. Attı be. Orada kimse yok. Anladık onu. Oraya doğru gidiyoruz. <laughs> Attım atamadı. Attım. Ya tutarsa? Tutabilir, doğru diyoruz. Orada atacakken çok iyi ilerleyiş. Evet. Şuradan şöyle bir ilerliyoruz. Şurada bir açık alan mı gördük? Hemen onu da yerlendirelim. Ve asist yaptım. Tamam. Asist yaptım. İyidir. Şu Carl'ın ustalığını tamamlayalım.
Lili aferin. Bir karşıdaki benim arkadaşım olmasın. Doruk yazdı sanırım orada. Doruk mu yazdı? Dur, karşı takımda Doruk mu var yoksa? Olabilir. Yokmuş. Ya sanki orada Doruk yazısı gibi bir şey gördüm de. Yokmuş. Muş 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 muş. Bu maçı da yendik. Hedef 6000 devam ediyor. Eğer isterseniz şu oyuna da girebiliriz. İşte bu oyuna da girebiliriz. Yani gemiler savaşıyor böyle. Hadi görüşürüz. Bay bay.